Benim mi yaptığım ayıp? Esas seninki ayıp.
Ya rezil ettin beni be, rezil ettin.
İyi, bir değişiklik olmadı desene. Akşam üzerleri bu terasın tadı çok başka oluyor Selahattin.
Ha, biliyor musun bu gün batımları beni acayip bir melankolik yapıyor. Bırak ya! Ayağım sakat. Benim moralimi bozuyorsun, bağışıklık sistemim çöküyor, iyileşemiyorum. Senin yüzünden sakat kalacağım.
Git sen bu nazları ona yap, belki yer.
Bırak ya aman.
Ya çocuk da yapmışsınız.
Tülay'la, yok artık.
Tülay mı?
Tülay? Ondan şüpheleniyorsun. Tutturdum bir Tülay, Tülay diye ya.
T bile demedim Selahattin.
Ama ben senin ağzının kıpırtısından anlıyorum. Onu kastediyorsun. Sen benim kaç yıllık karımsın. Aklından kim geçiyor ben onu biliyorum.
Kız Tülay mı? Tülay. Tabii ki.
Bana yıl dönümü denir mi ya?
Aa, ne oluyor burada ya?
Hoş geldin bacım. Biz de yıl dönümü kutluyorduk.
Allah!
Geçmiş olsun.
Şimdi başka bir aşk buldum. Mutluluk senin olsun. Dertler beni. İyi günler.
Ben nasıl bu kadar kör oldum ya?
Ya saçmalama ya, saçmalama. El alemin karısını kızını günahını alıyorsun. Etrafta da yok ki böyle hafif meşrap, bekar bir kadın. Başka öyle birisi yok. Dedim bu kesin bunu düşünüyordur. Kesin dedim budur dedim.
Yalanda formdan düşmüşsün Selahattin.
Aa,
Oğlum. Ay.
Bacım, iyi misin? Vallahi iyi gördüm. Bak, oğlanı da tek parça getirdim. Ay, iyi maşallah iyisin, iyisin. Tabucu da oluyorsun. Da niye hazırlanmamışsın?
Ay Tülay'ım. Enfeksiyon olur diye bir gece daha kontrol altında tutalım dediler.
He.
Hulusi ellerinden öper. Oğlum.
He?
Alo, Ahmet, sana geliyorum birkaç gün. Kimseye söyleme ha. Ha, illa bir soran olursa Selahattin bunalınca bana gelir, saatlerce uyur dersin. Lan işin oyunculuk. Bir kere de yalan söylesen ne olur geri zeka. Hadi.
Biraz daha sorumlu davranabilirdin abi.
Ne yapabilirdim? Doktor değilim ki. Suyuna gittim işte.
Ha, ben de seni arıyordum. Gel bakayım sen buraya.
Sana mı geliyormuş Ahmetciğim? İyi, ben de geliyorum o zaman. Ay bir konuşalım bakalım. Hani çok mu üstüne gittim, ne yaptım değil mi?
Ben mi sevgilim?
Sevgilim mevgilim yapma lan bana.
Ne oluyor ya?
Ne o delili tokatlar falan ha? Öldürürüm lan seni ben.
Yo asla dedikodu.
Abi palavra o ya. Yapımcının uydurması. Yapma ya.
Sen niye her konuya giriyorsun Emir? Niye her konuya böyle kıyın kıyın giriyorsun sen Emir?
Anlamadım.
Esas sen niye giriyorsun bu konuya Rıza? Sen şimdi ne sıfatla benim hayatıma bu kadar müdahale ediyorsun?
Sanırım konu artık benimle ilgili değil.
Ah, Rıza'nın buna sinirlenmesi anormal mi?
Tabii ki anormal. Çünkü kendisi artık benle değil, yine Nurhayat'la çıkıyor.
<laughs> Anlamadım. Ne zamandan beri?
Sana ne abi? Öyleyse de sana ne?
Ne demek bana ne? Ne demek?
Gerçekten ama sana ne?
Emir, bak bazı şeyleri duyuyorum.
Ne duyuyorsan doğrudur abi. Da wow, sen niye bu kızın hayatına yeniden girdin ki?
Sanırım konu artık benimle de ilgili değil.
Selahattin! Allah'ım seni bana gönderdi. Vallahi altımı yapacağım. Şunu 2 dakika tut.
Yok, dedikodu çıkmış bunun yüzünden kızım. Sakın benimle konuşma, çok tehlikeli.
Selahattin altıma yapacağım. 2 dakika dur, bir tuvalete gidip geleyim.
Olmaz, gidiyorum ben. Zaten Gülistan senden huylanıyor.
Ya nereye ya? Çocuğu sokakta tek başına mı bırakayım?
Yanında götür, bana ne çocuktan canım?
Ya ne demek bana ne? El kadar çocuk yazık değil mi? Bana biraz yardım et.
Ya zaten benim durumum ortada. Baba. Baba, baba, baba. Bu da yetti ya.
Selahattin niye çocuğa bağırıyorsun? Acaba bu çocuğun suçu ne?
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.